Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Supermarket Simülatörü yeni bölümüyle karşınızdayız efendim. Dükkanı size öncelikle bir göstermek istiyorum. Her şey nizami, her şey tıkırında. Dükkanımızda olmayan hiçbir şey yok gülüm. Aynı zamanda depoyu da fullledim kamera arkasında arkadaşlar. Bu bölüm var ya, oyunun içinden geçmeye ben hazırım.
Sen neler yapmışsın aşkım ben görmeden. Arkadaşlar bomboştu, tım tıkırdı, borçlarımız vardı, eksilerdeydik. Ama şu an görüyorum ki reis artılara geçmek üzereyiz.
Vallahi üç bankadan kredi çektim arkadaşlar. Dükkanı eski haline çevirdim. Kemal ve Nizamettin kardeşimle birlikte dükkanı işletmeye tam gaz devam ediyoruz. Bugün parayı bulup ikinci kasiyeri almayı planlıyorum ve depoyu bir tık daha büyütmeyi planlıyorum gülüm.
Hadi o zaman aşkım işe koyul diyeceğim de bunda reklam falan verilmiyor mu? Bizim marketimizin hala namını bilmeyenler mi var ya? Tıklım tıklım niye olmuyor burası?
Gelecekler gülüm, gelecekler. Şimdi bütün ürünlerde indirime de gittim arkadaşlar. Bugün dükkan akşama doğru dolar taşar.
Onu yapmasaydın.
Yaptım bile.
Niye indirime gidiyorsun aşkım? Çok ucuza verirsen nasıl kâra geçeceğiz?
Nizamettin şu kapıda bir bağır be kardeşim ya. Tüm ürünlerde Ramazan'a özel yüzde on, yüzde on beş indirim var efendim. Buyurun buyurun hanımefendi. Temizlik ürünlerinde de indirim var. Gelin bakalım.
Mesela bir tavuğun fiyatını ben öğrenmek istiyorum şu an.
Bir tavuğun fiyatı gülüm benim on iki lira.
Ee, iyi. Ben çok ucuza koydun zannettim. <laughs> Normal fiyatı da on birmiş. bir lira kâr.
Ama biz supermarket olduğumuz için arkadaşlar diğer supermarketlerden bir tık daha uyguna satıyoruz.
Patron çıldırdı galiba. Dondurucunun üstünde ne işin vardı senin?
Aferin benim aslanım. Aferin. Bak gülüm ne yapacağım şimdi, iyi seyret. Yönetim, toptancı, mobilyalar, ters kasa. Kaç paraymış? beş yüz liraymış. Alıyorum bir tane. Şimdi arkadaşlar bu kasiyeri de nereye koyabilirim diye düşünüyorum. Koyacak bir yer bulamıyorum.
Aslında şu arka tarafa koyabilirsin.
Bence gülüm kasa burada bir kalsın. Dükkanı bir tık büyütüp mü koysak, ne yapsak?
Dibe koy bunları. Duvara yasla yani.
Kasayı da buraya koyayım diyorsun değil mi?
Aynen. Açılsın burası yani.
Doğru arkadaşlar, bu ürünleri elden çıkartmamız gerekiyor hızlı bir şekilde. Kimse sırada beklemeden tık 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 gelsin alışverişini yapsın. Abicim pardon, alışveriş yaparken elinden almış gibi oldum ama olsun.
<laughs>
Kasayı şimdi buraya açıyorum.
Aç. Çok güzel oldu.
Vallahi efsane oldu da şimdi buna bir de kasiyer almamız gerek.
Kasiyer kaç para?
yüz lira. İşe alım bedeli günlük maaşı da seksen liraymış. Bize koyar mı? Koymaz. Aha buraya geldi. Evet arkadaşlar, buradan da alabilirim size. Şunu bir çevirsem mi?
Bence çevir aşkım, kapıya doğru bak.
Aynen öyle. Ohoho.
Ay süper oldu lan.
<laughs> Paraya para demeyeceğiz ya, artık bu dükkanda sadece para basıyoruz gülüm.
Siftah yapamadık be. Aha geldi.
Abicim bir tane artıcı almak için mi bu kasayı aldık biz Allah aşkına? Burası da tersime geldi. yirmi, kırk, kırk beş gönder. Vay hırbı hoş geldin. on sekiz lira ver bakalım. Bunu da gönderdik. Işıkları açacağım birazdan. Herkes rahat olsun. altmış sekiz lira on kuruş.
Acaba kaç tane kasa varsa o kadar müşteri mi geliyor? Şu an çünkü doldu.
İhtimal dahilinde gülüm.
Aşkım demek ki bununla alakalıymış.
kırk dokuz virgül altmış.
Gönder. Işıkları bir açalım. Müşteriler karanlıkta ürünleri göremez şimdi. Lan ne oluyor oğlum? Yavaş olun yavaş. Dükkanı mı yağmalıyorsunuz?
Aslında sen şu an depoyu büyütsene bu parayla, para kesilmeden.
Bakalım depo. Depoyu büyütme bin iki yüz istiyor.
Tamam şimdi olur zaten. bin yüz yetmiş altı var. Oldu bile, büyüt.
Oldu da gülüm. Yarına paramız kalmayacak ama hadi büyüttüm ve bu kapıyı açtık.
Boş ver. Oha çok güzel. Şimdi daha iyi oldu.
<laughs> Ben buraya bir ışıklandırma almadım hala değil mi?
Ay, alabilirsin. Saat daha dokuz olmadı. Paramız da var.
Paramız var da bu para yetmez ki ışıklandırmaya.
Buraya da birkaç tane al aşkım. Kaç lira ki?
Spot ışığı, aa kırk liraymış. Al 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 al, dört tane yeterli olur şimdilik.
Al al al.
Bunları hızlıca takalım buralara. Sonuncuyu da şu arka tarafa doğru koyarsak bence gayet güzel oldu.
Süper oldu.
Çalışırım o çalış, sana bir tane arkadaş da alacağım, merak etme. Depocu var ya şu anda en yoğun mesaisini yapıyor arkadaşlar. yirmi dört lira hanımefendi, sizden para almak olmaz ama yapacak bir şey yok.
Ne demek olmaz ama? Anlamadım niye?
Gülüm hanımefendinin belki durumu yoktur.
Beni çıldırtma.
Oha sen ne almışsın?
Bu abi ne almış lan böyle?
Dayı helal be. Bütün müşteriler senin gibi olsa keşke.
O kadar şey almış, yüz lira mı?
Gönder. Tek sıkıntı arkadaşlar, buraya gelen ürünleri de depoya dizecek bir tane baba yiğit olsaydı gayet güzel olurdu.
Sen de çok şey istiyorsun aşkım artık.
Ama gülüm ben dizmek istemiyorum depoya ya.
E bir onu yapıyorsun zaten, kasana da biri gelmiyor.
Geldi bile. Geldi mi? Baba yiğit koç yiğit gelir gülüm. Burayı hemen bir tahmin etsene.
Burayı tahmin ediyorum yüz otuz.
yüz altmış. Ben yüz altmış dedim.
yüz otuz.
bir, iki, üç. Kaç etti? otuz dört. kırk.
Hadi.
Oha doksan da şimdi yüz on üç, yüz yirmi beş. Rekor.
Oha.
Rekor. Rekor geldi arkadaşlar. Ne oluyor?
Sen ne diyorsun oğlum?
iki yüz altmış.
iki yüz altmış beş.
Sen ne diyorsun be?
Rekor.
Dayı var ya, seni harbiden alkışlıyorum. Gönderdim.
Bin liramız yine oldu bizim. Şaka mı bu?
Gülüm şaka değil de yarın bütün paralar kesilecek. O bizi birazcık üzecek.
Ama depoyu da büyüttük aşkım, farkındaysan.
Kemal, bunun ismi de Cemal olsun gülüm. Ne diyorsun?
Kemal, Cemal güzel, uyumlu.
Cemalciğim maaşına zam yapacağım aslanım. Şimdi Kemal bizim eski kasiyerimiz olduğu için onun maaşı senden bir tık yüksek olabilir. Bozulma yani.
O zaman şunun adı da Taner olsaydı. Kemal, Cemal, Taner.
Kemal, Cemal, Peştemal. Senin ismin Peştemal oğlum, <laughs> tamam mı?
<laughs> Hayır. <laughs> Aşkım ya.
Arkadaşlar ürün lisansı satın almak istiyorum. Yönetimden bakıyorum bin dokuz yüz elli lira. Şimdi yarın bütün paramız biteceği için alamayacağız gibi duruyor ama bir dahaki gün alırız. Oo, kesilmesine rağmen iyi para kaldı ha.
Aşkım bu kasayla alakalı. Demek sen dördüncü kasaya alsan bu dükkan dolup taşıyacak.
Bir iki tane daha küçük depo rafı almak istiyorum. Çünkü depoyu fullememiz lazım arkadaşlar.
Hayatım dükkanı aç, birileri gelmeye başlasın.
Açtım hayatım, şu an açık.
Bak open.
Nasıl biri niye gelmiyor?
E gelir şimdi, bekle, sabır.
Depomuz bile dükkan gibi oldu. Ne diyorsun ya? Vallahi var ya kralı oldum buranın.
Her batışın bir çıkışı olduğunu ben söyledim bizim izleyicilere gülüm benim.
Sen kamera arkası neler yaptın bilmiyorum ama emeğine sağlık aşkım.
<laughs> Eyvallah.
Geblo Reis'in bu emeği için kankiler şu an bir like attınız.
Bunları alıp arkadaşlar direkt ben depoya dizeceğim. Acaba bir depocu daha alsam buradakileri alıp depoya dizer mi ya?
Bilmiyorum ki. Deneyelim mi? Kovarsın olmadı.
Paramız olsun gülüm, direkt deneyelim.
yüz liraya mı alınıyor?
yüz liraya alınıyor, günlük parası da seksen.
Tamam kovarız ya, bir şey olmaz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim. Kaç para tuttu? otuz dört lira altmış kuruş. Tam paramı, hayır, para bozdurmaya gelmiş. on kuruşum yok. Helal edin. Ay maşallah yine kuyruk oldu gülüm. Sadece bu adamı izlemeni istiyorum. Bak bu adam arkadaşlar efsane alışveriş yapıyor. Evet izliyoruz.
İzliyorum.
Hadi dayı beni yanılt. Allah cezanı vermesin. Bir tane Ariel deterjan aldı.
Bence bak şu rekor kıran abi var sırada. O çok iyi alışveriş yapmıştır. İnanıyorum.
Hadi gel bakalım. Oo yine almış bir şeyler.
Gördün mü?
yetmiş iki lira abim benim. Senden hesap almak bize yakışmaz ama yapacak bir şey yok.
Bu abi çok alışveriş yapıyor ya.
Buraları da hızlandır. elli sekiz buçuk. Gönder. Şimdi saat dokuz olmadan aslında ben depo için alışveriş mi yapsam?
Yapabilirsin aşkım. Neyin eksikse.
İki tane küçük depo rafı alayım gülüm, şimdilik kalsın. Bugün de bitti gençler. Kemal, Cemal, Peştemal. Yarın görüşürüz. İyi, fazla para kesilmemiş. Hemen dükkanı açalım. Gel vatandaş gel. Vay benim güzel ablam. Patatesleri aldın. Akşama patates haşlama var. on sekiz lira. Gönder. Şu ışıkları açalım hemencecik. Paramız var arkadaşlar. Faturaları ödeyelim bu arada hızlıca. Yönetim, faturalar.
Paramız bitecek aşkım, ödeme.
Ödeyelim ödeyelim. Ertesi gün daha fazla kesmesinden iyidir. Ceza yiyoruz.
Ama bu peştemal yetişemiyor, görüyorsun değil mi? Bütün raflar boş.
Harbiden Kemal'le Cemal burada dedikodu yapıyorlar. Peştemal tek başına. Aslanım sana bir arkadaş alayım ben ya. Dur bakalım.
Ona bir kankete lazım.
Yönetim, işe alım, depo görevlisi iki. Hadi başlasın bakalım. Neredeymiş?
Hay, hayda.
Ee, a!
O mavili kadın değil miydi?
Burada yok gülüm. Keşke kadın olsaydı.
Nasıl keşke kadın olsaydı, beni delirtme. İkisi de burada işte.
Hayır. Peştemal için ya.
Tamam geldi. Peştemal, diğeri de aynı.
Ablacığım geçen seni gördüm. Dubai'ye gidecektin. Çok fazla bronzlaşmışsın be. on bir, on iki, seksen kuruşu kusura bakma.
Bu güneşin altında fazla yatmış.
Dubai'ye tatillere gitmesini biliyorsun. seksen kuruş bahşiş bıraksan ne olacak? Kemal, Cemal, Temel, Peştemal.
Yok. Karamel koy.
Karamel ne gülüm ya Allah aşkına, Temel Temel.
Peştemel, peştemel, Kem, e, Cemal, Kemal, karamel.
Ya boş ver gülüm onu bunu, benim dediğim olsun da işte Cemal pardon Temel iyidir. Ablacığım yüz otuz üç lirasını alkışlıyorum. Bugünün en pahalı alışverişi senden oldu. beş, altı, on kuruş sana koymaz. Oh geldi geldi asıl alışveriş yapan ablamız.
Bu kaç paraymış? yüz altı lira.
Senin kasaya böyle elit müşteriler geliyor.
Yani gülüm ne sandın? Gönderdik. Abicim senin bir tane Doblo vardı. Ne yaptın onu, sattın mı ya? Bu ürünleri almak için
Onda B M W var aşkım, ne Doblosu. Bu rekor kıran abimiz.
toptancıya diyordum. Bana sat, bana Doblo'yu. Ne B M W? Bunda B M W binecek tip var mı gülüm?
Para onlarda.
on dört lira. Bunu da gönderdik. Bu arada arkadaşlar e, lisans açamıyoruz değil mi? Hala yok. Büyüme de yapamıyoruz. Büyüme için altı bin yedi yüz mü? Sen ne diyorsun oğlum? Aferin ulan Temel. Gözüme girmeye başladın ya. Bu peştemalle fazla takılma oğlum. Seni kötü yola düşürür. Ben sana diyeyim bak enayi gibi öbür taraftan dolanıyor. Buradan girsene Kamil.
O bizim eski işçimiz yavrum. Direkt satma adamı.
Aman ne eski ne eski. İki gün önce başladı o da. Neyse arkadaşlar gün biter. Mağaza puanımız artı iki yüz on bir artmış. Oo, dört yüz lira paramız var. Şampuanda ve unda yükseliş var. Onların fiyatını değiştiririz. Şöyle open deyip açalım dükkanı. Sipariş edeceğimiz ürünler vardı. Onları etmeyip para biriktirip de lisans mı açsak?
Bence lisans açalım aşkım.
Ama iki bin diyor gülüm, çok fazla ya.
Kredi çekemiyor muyuz?
İmkanı yok. Bütün bankalar bize bloka koymuş.
<laughs> O zaman yapacak bir şey yok.
Neyse ben şu ürünlerin hızlıca bir siparişini veririm. Bizim Kamiller buradan alıp dizecek mi? Onu da bir test etmiş olalım. Ablam benim üç tane makarna on... ama para bozdurmaya gelmişsin. Şimdi ben seni paranı bozmasam ne olur? Vermiyorum ulan paranı. Hadi burada bekle. Bekliyorum.
Bu teyze hep böyle yapıyor ama sırada müşteri var aşkım. Yolla bunu.
Ya Allah Allah, benim canımı sıkıyor ya. seksen dokuz lira elli kuruş, ben nasıl bozacağım şimdi elli yetmiş?
Eksik ver.
seksen, seksen beş, seksen altı, seksen gönder gitsin ya. iki lira kesik attım anasını dedim.
<laughs> Hırsızlık da demedi.
otuz yedi virgül on. Ulan Hırbo sen de artık pahalı alışveriş yapmaya başladın. Ne oldu? Nazar mı değdirdik sana? Zengin bebesi. Kaç para? altmış üç lira. bir lira otuz kuruşum yok. Kusura bakma. Acı sos hemen söyleyeyim yap senin için. Bu arada buradakileri almıyorlar gülüm.
Yandık.
Tek tek dizeceğiz yine anasını. Ne şu tavuğu ben dizim de bari elime yapışmaz. Aferin Hırbo, çalış. altı yüz yirmi sekiz lira paramız var. Bunu biz nasıl değerlendirebiliriz? Ne yapabiliriz? Yatırım matırım yapamıyor muyuz?
Depoyu mu büyütsek acaba?
Ulan kasa var, bir de ters kasa var. Biz niye ters kasayı aldık da? Vay arkadaş. Neyse.
Ters kasayı Cemal'e ver, sen düzünü al.
Harbiden ben de diyorum benim niye tersime geldi bu? yüz beş lira güzel ablam. Gönderdim.
Dana pirzola bulamamış.
Bana bir zol yiyecek ağız var mı ulan sende? seksen dokuz yetmiş.
Bence yoktu aşkım.
Bunu da gönderdik. dokuz yüz on altı lira paramız var. Bunu nasıl değerlendirebiliriz? Bankayı mı ödesek acaba?
Aha, hayır hayır, ben de alabiliyoruz zannettim.
Acı sosun siparişini verelim iki tane. Ketçap, mayonezin de siparişini verelim.
Bir de dana pirzola ver.
Ama pirzola harbi kalmamış mı?
Kalmamış aşkım.
Ama müşteri sirkülasyonunda sanki bir azalma görüyorum. Bu hiç hoşuma gitmedi. Bir tane yağ almış.
Yok aşkım, kuyruğa bak.
Abicim biraz dolaş şu mağazayı ya. Boşuna mı büyüttük az dedim.
Ver kral sen de şunlara.
Bu abiyle senin aran düzeldi herhalde.
Güzel güzel de biz kankitella olduk bunda. Abla bir tane et ne? Bir tane et almak için yarım saat kuyrukta niye duruyorsun? Kasaptan alsana.
Parası yoktur.
Oy.
Kasaptan daha taze et satan burada Geblo Reis var.
Abla sen bunları taşıyamazsan bizim eleman yardımcı olsun sana evine kadar götürsün. yüz iki lira. Ben de yardımcı olabilirim yani, sıkıntı değil.
Yok sen alma.
Niye gülümü evine kadar götüreyim, ne olacak?
E beni delirtme çocuk. Git Cemal'e söyle, Kemal'e söyle.
Geldim hanımefendi, geldim. Verin poşeti bana, ben taşıyayım.
Sinirlerim boz. Lan verme.
<laughs> Nasıl verme? Hanımefendi verin poşeti.
Ay alma.
Verin verin.
Ya yavrum ya, her oyun beni delirtme, çocuk takip ediyor bir de.
Tamam be, Allah Allah.
Valla cam, camı çerçeveyi indiririm şimdi, beni delirtme lan.
Şu arkanın ışıklandırmalarını da yapacağız arkadaşlar. Vallahi bu bölüm bayağı verimli oldu be gülüm. Ne diyorsun?
Depoyu büyüttün. Üçüncü kasayı aldın. Orada da sen duruyorsun aşkım. Bütün ürünleri dizdin. Depo desen full. Ondan sonra ikinci depocuyu aldın. Daha ne olsun aşkım?
Vallahi depomuz full. Maşallah. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Son müşterileri de uğurlayalım. Ondan sonra kapanışımızı yapacağız. Finalde de kaç para olduğumuzu göreceğiz. Yani bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara muhakkak yazın. Çünkü daha yapılacak çok iş var. Açılacak çok ürünün lisansı var. Size şuradan göstereyim. Baksanıza. otuz beş binlik lisans var.
Bu oyun bitmez.
altmış beş binlik lisans var.
Keşke ikimiz oynayabilseydik. Var ya şu an onların hepsini açmıştık.
Doğru. Abla bu kadar cheddarlı pizza yeme ya. Sen yemek yapmasını bilmiyor musun Allah aşkına?
Midene oturacak. İş kadını görmüyor musun? Takım elbiseyi çekmiş.
Cheddarlı pizzada indirim mi var ya? Bu kadar bol bol alıyorlar. İndirim var tabi anasını. sekiz liralık şey yedi liraya satıyoruz ya.
Aşkım sen düşürdün fiyatları dedin ama ben bu kadar düşünmemiştim. Bence şu fiyatların hepsinde bir artış yapsan.
Vallahi enayilik yaptım. Ben de diyorum bu cheddarlı pizzayı millet beşer tane onar tane alıyor. Niye alıyor? Son müşterimizi de alkışlarla uğurluyoruz. Videoyu beğendilerse ve kankiler devamının gelmesini istiyorsa ne yapsın gülüm?
Videomuza like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın kankiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz kankiler.